Hoş geldin başkanım.
Kımıldama.
Şeref verdin başkanım.
Selamünaleyküm.
Sağ olun, aleyküm hoş geldin başkanım.
Nasılsın? Sen yat, sen yat yat.
Şeref verdin başkanım.
Şifasını versin.
Allah razı olsun başkanım.
Kendinden başka sığınacak kimsemiz yok.
Öyle başkanım.
Emanet kendini.
Bu dördüncü evre. Şimdi onkolojiye gidiyoruz.
Onkoloji gidiyor.
Evet.
Başladım.
Böbrek.
Böbrek iflas etme noktasına gelmişti. Ayak şişti. Bu koronadan aşı olduktan sonra hastalık ortaya çıktı.
Hep yatıyordum başkanım. Sizi duyunca biraz canlandım. Bugün ayağa kalkabildim.
Estağfurullah, estağfurullah. Allah razı olsun.
Biraz kıpırdayamadım. Allah razı olsun.
Rabbim şifa versin inşallah.
Sağ olun.
Yanımızdan ayrılması başkanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çalışıyorduk. Haftanın 3 gün sonra ellerimde siyahlaşma oldu.
Birader onu doğru adresi bulmuşsunuz çok şükür.
He.
Çok şükür.
Gittim. Şükür Allah'a hamdolsun. O tedavi şu anda yaklaşık 7 yıldır kendisi kontrol ediyor. Var. Motor şey, kardiyoloji.
Tabii.
O da Ahmet Hoca'dan aynı arkadaşlar. Ona direkt beni sevk etmiş. Yani beni getirmişler.
Hepimizin bir imtihanı var. Yani gelme de elimizde değil, gitme de elimizde değil. Biz dua edeceğiz.
Evet başkanım.
Ahiretimiz mamur olsun cümlesini.